Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hira tatlısının tarifini vereyim. Yarım su bardağı sıvı yağımı koydum kabıma. Yarım su bardağı da yoğurt ekledim. Yoğurdu da koydum. Yarımşar su bardağı bir tane yumurtamı koydum. Beyazıyla birlikte bir tane yumurtamızı ekledim. İyice homojen bir kıvama gelene kadar karıştıralım malzememizi. Sonra bir su bardağı irmik. iki yüz milimlik bardaklarım, su bardakları. Su bardağının ölçüsü iki yüz milimlik. İrmiğimi ekledim. Bir su bardağı da un ekliyorum. Sonra kıvam alana kadar ekleyeceğim unu. Yarım su bardağı un daha ekleyip kıvamı alana kadar karıştıracağız. Hamurumuzu yo- yoğuracağız. Bir paket kabartma tozum, bir pakette vanilyam var. Onları da ekleyeceğim. Güzelce karıştıralım. Hamuru kıvam alana kadar. Yarım su bardağı unu da kontrollü bir şekilde ununun mar-, ununuzun markasına göre değişebilir. Bir paket kabartma tozu, bir paket vanilyamı da ekledikten sonra kıvam alana kadar karıştıracağım, yoğuracağım hamurumu. Güzel oluyor, denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Kolay, az malzemeli bir tepsi tatlı oluyor. Misafirlerinize hazırlayabilirsiniz. Şerbetli tatlılar. Ceviz büyüklüğünde parçalar alıp yarım çay bardağı irmiğimi koydum tabağıma. İrmiği bulayıp her tarafına gelecek şekilde tepsime sıralıyorum. Yağ koymadım. Hamurum yağlı olduğu için, irmiğe de buladığım için tepsime yağ koymadım. Direkt koyuyorum tepsimin içine. Her tarafına irmik gelecek şekilde her tarafına bulayalım. Ceviz büyüklüğüne, büyük ceviz büyüklüğünde parçalar kopartıp gördüğünüz gibi borcam tepsime sıralıyorum.
Şerbetli tatlılar arasında güzel bir tatlı oluyor. Yapımı da kolay, basit, malzemesi az, kolay bir tatlı. beş dakikada hazırlayabilirsiniz. Bu kadar basit. Şerbetli tatlılar seven için ara ara irmik dökelim tabağımıza. Gördüğünüz gibi bir tepsi büyük borcam, yuvarlak borcama koydum. iki su bardağı şekerim var. Soğuk şerbet koyacağız tatlımıza. iki su bardağı da su ekliyorum. İyice karıştıralım şerbetimiz. Şerbetimizi iyice karıştıralım. Güzelce kıvam alana kadar soğuk ekleyeceğiz şerbeti. yüz seksen derecede fırınımı ısıttım ben. Koydum fırınıma. E, yarım saatte pişiyor. Görüyorsunuz güzel kızardı, kabardı. İrmikli tatlıyı sevenler için güzel bir tarif. Üzerlerine gelecek şekilde, her tarafına gelecek şekilde şurubunu, şerbetini koyalım. Özellikle üzerlerine dökelim ki güzel çeksin. Yarım saatte çekiyor şerbetini de. Görüyorsunuz. Şerbeti de tam geldi. Bir tepsiye. Ölçüler tam ölçüler. Açıklamaya da yazacağım. Ölç koydum malzemeleri. Özellikle üzerlerine dökelim ki güzel çeksin şerbetini. Görüyorsunuz servise hazır. Nar gibi kızardılar. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni yapmayı, yorum yazmayı unutmayın. Zil işaretine de tıklarsanız attığım videolardan anında haberdar olursunuz. Görüyorsunuz. Lezzeti de bir o kadar, görüntüsü kadar güzel olmuş arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ediyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun.